Şimdi bir tane şekeri indirdik. Bakın şurada. Gel. Bakalım aç mı? Koşu koşa geliyor. Gel. Şunun bir yemin tadına baktıralım. Heh. Yemin tadına baktı. Gel. Gel gel. Bakın nasıl geliyor koşa koşa. Kepçe önümde. Yanaşsın, onu elle de alırız herhalde. Açsa. Bak şu anda normalde tam kepçenin şeyinde aslında. Alsam alırdım. Gel. Gel. Onu bir alalım kepçeyle. Çık bakayım sen. Şimdi şöyle bir ah, gel gel. Şunları bir azaltalım. Gel. Gel gel gel. Evet bak kepçenin hizasında. Aldık. Bakın şu. Aldım bunu. Şundan şöyle bir silkeleyelim düşsün. Sen de çık oğlum. Sen de çık, sen de çık. Bizim kuş da çıksın. Nasıl çıkacaksa. Tamam, böyle karga. Uçurmalık. Bu da bana göre. Bu da bize hayırlı olsun. Asker.